Merhaba arkadaşlar. Bugün burada belki de hayatınızı tamamen değiştirebilecek bir fırsat hakkında konuşacağız. Evet, hepimizin hayali internetten para kazanmak. Bu sadece hayal mi yoksa gerçekten mümkün mü? Belki bugüne kadar denediğiniz birçok şey sonuç vermedi ya da nereden başlayacağınızı bilemediniz ama inanın bana, doğru adımları attığınızda bu hiç de zor değil. Aslında sandığınızdan çok daha basit ve erişilebilir. Günümüzde dijital dünya bize sınırsız olanaklar sunuyor. Birçok insanın sabahları saat alarmına uyanmadan, ofis stresi yaşamadan, istediği yerden çalışarak ciddi gelirler elde ettiğini biliyor muydunuz? İster bir plaj kenarında olun, ister evinizin rahatlığında, internete bağlandığınız her yerde işinizi kurabilir ve yönetebilirsiniz. Peki nasıl? İşte tam da bu videoda adım adım nasıl internet üzerinden para kazanabileceğinizi anlatacağım. Belki şu an tam zamanlı bir işiniz var ama yan gelir yaratmak istiyorsunuz. Belki de hayatınızda bir değişiklik arıyorsunuz. Zamanınızı daha iyi değerlendirmek ve kendi işinizi kurmak istiyorsunuz. Hiç fark etmez. Bu video her seviyedeki izleyiciye hitap ediyor. Size hem basit yolları hem de daha profesyonel stratejileri göstereceğim. Böylece kendi yeteneklerinize ve ilgi alanlarınıza uygun bir para kazanma modelini seçebileceksiniz. Bugün burada öğrenecekleriniz sizi dijital dünyanın sunduğu büyük fırsatlara hazırlayacak. Biliyor musunuz, internetten para kazanmak aslında çok çeşitli. Freelance işler, e-ticaret, dijital ürünler satışı, sosyal medya içerik üretimi, blog yazarlığı, çevrimiçi dersler ve daha sayısız fırsat. İşte bu videoda hangi platformların en popüler olduğunu, hangi yolların en kazançlı olduğunu ve sizin için en uygun modelin hangisi olduğunu keşfedeceğiz. Ve en önemlisi, bu yolda karşılaşabileceğiniz zorluklardan nasıl kurtulacağınızı, hangi stratejilerle başarıya ulaşacağınızı öğreneceksiniz. Öyle ki bu işe sıfırdan başlayacak olsanız bile endişelenmenize gerek yok. Çünkü bu videoyu izledikten sonra size uygun adımları takip ederek neler yapabileceğinizi, nasıl büyüyeceğinizi ve kendi kazanç sisteminizi nasıl oluşturacağınızı anlayacaksınız. Gerçekten internetten kazanç sağlamak istiyor ve bu konuda ciddiyseniz tüm sorularınıza cevap bulacağınız bir rehberle karşınızdayım. Unutmayın, başarılı insanlar hep bir yerden başlamıştır. Şu an internetten milyonlar kazanan insanlar da bir zamanlar sizin olduğunuz yerdeydi. Aradaki fark ne mi? Doğru bilgi, doğru adımlar ve kararlılık. Bu videoda size o doğru adımları nasıl atacağınızı öğreteceğim. Eğer siz de kendi dijital işinizi kurmak, özgürlüğünüzü kazanmak ve istediğiniz yerden para kazanmaya başlamak istiyorsanız bu video tam size göre. Belki bu video bugüne kadar attığınız en önemli adım olacak. Şimdi kendinize bir iyilik yapın, rahatlayın ve bu fırsatı kaçırmamak için bu videoyu sonuna kadar izleyin. Çünkü burada anlatacaklarım internetten nasıl gerçek ve sürdürülebilir gelir elde edebileceğinizi adım adım gösterecek.
Hayatınızı değiştirmeye hazırsanız büyük fırsatların kapısını birlikte aralamaya başlayalım. Hazır mısınız? Hadi dijital dünyada sizi bekleyen bu inanılmaz fırsatları keşfetmeye başlayalım. Şimdi gelelim en heyecan verici kısma. Hangi yöntemle internetten para kazanabilirsiniz ve bunu nasıl daha etkili hale getirebilirsiniz? Bugün size beş farklı platformu bir arada kullanarak gelirlerinizi katlayabileceğiniz bir model sunacağım. Bu yöntem sadece bir siteye bağlı kalmadan birbirini tamamlayan stratejilerle dijital dünyada tam anlamıyla kazanç elde etmenizi sağlayacak. İlk adım yeteneklerinizi kullanarak kazanç elde etmeye başlamaktır. Fiverr ve Upwork bu işin temelini oluşturuyor. Fiverr, kısa vadeli ve daha hızlı işler için mükemmel bir platform. Burada düşük fiyatlı ve hızlı teslimat gerektiren hizmetler sunabilirsiniz. Örneğin, logo tasarımı, sosyal medya yönetimi, video düzenleme veya blog yazıları gibi hizmetler. Başlangıçta küçük işler alarak müşteri tabanınızı oluşturabilir, yaptığınız her işin sonunda aldığınız olumlu geri bildirimlerle profilinizi güçlendirebilirsiniz. Fiverr'da sunduğunuz hizmetler kısa vadede size gelir sağlayacak ancak asıl plan bu değil. Fiverr'da edindiğiniz müşteri portföyünüzü büyüttükten sonra daha büyük ve uzun vadeli projeler için Upwork devreye giriyor. Upwork, profesyonellerin daha yüksek bütçeli işler yaptığı ve uzun süreli işbirlikleri kurduğu bir platform. Fiverr'da oluşturduğunuz güçlü referansları Upwork profilinizde kullanarak burada daha büyük projelere teklif verebilirsiniz. Fiverr'daki küçük işleri Upwork'teki büyük projelere dönüştürebilirsiniz. Mesela Fiverr'da bir logo tasarımı yaparken Upwork'te komple bir marka kimliği projesi yönetebilirsiniz. İşte bu iki platformu birlikte kullanarak kısa vadede hızlı işler yaparken uzun vadede sürekli müşteriler ve daha büyük projelerle gelir akışınızı artırabilirsiniz. Fiverr ve Upwork'te aktif olarak hizmet sunarken aynı anda pasif gelir elde etmenin kapısını aralayalım. Bu noktada Etsy devreye giriyor. Etsy, el yapımı ve dijital ürünlerin satıldığı bir platform ve burada tamamen kendi oluşturduğunuz dijital ürünleri satabilirsiniz. Şimdi bu iki platformda yaptığınız hizmetleri düşünün. Örneğin Fiverr'da bir grafik tasarım hizmeti sunuyorsanız, o tasarımların şablonlarını, sosyal medya kitlerini ya da dijital çizimlerinizi Etsy'de satışa çıkarabilirsiniz. Bir logo tasarladıktan sonra o logoyu yeniden kullanarak bir dijital marka paketi haline getirin ve Etsy'de listeleyin. Dijital ürünlerin en büyük avantajı bir kez oluşturduğunuz ürünü defalarca satabilmenizdir. Yani bir yandan Fiverr ve Upwork'te aktif olarak iş yaparken Etsy'de oluşturduğunuz ürünler size sürekli olarak pasif gelir sağlayacak. Uyurken bile bu ürünler satılabilir ve sürekli bir kazanç kapısı oluşturmuş olursunuz. Üstelik Etsy'de mağazanızın büyümesiyle birlikte gelirleriniz de organik olarak artacak. Eğer bilgi birikiminiz varsa bunu kazanca dönüştürmek için mükemmel bir yol. Teachable.
Fiverr'da ya da Upwork'te profesyonel olarak sunduğunuz hizmetlerin nasıl yapıldığını öğrenmek isteyen birçok insan olduğunu unutmayın. İnsanlar sizin gibi yeteneklerini geliştirmek ve dijital dünyada para kazanmak istiyorlar. Bu noktada sizin sahip olduğunuz bilgi çok değerli hale geliyor. Diyelim ki Fiverr'da sosyal medya yönetimi ya da grafik tasarımı hizmeti veriyorsunuz. Bu hizmetleri nasıl yaptığınızı adım adım anlatan bir kurs oluşturun ve Teachable üzerinden satışa çıkarın. Teachable, online kurs platformları arasında en bilinenlerinden biridir ve oldukça kullanıcı dostudur. Kursunuzu video dersler, kaynak dosyalar ve uygulamalı projelerle zenginleştirerek geniş bir öğrenci kitlesine ulaşabilirsiniz. Kursunuz bir kez hazırlandıktan sonra uzun süre boyunca pasif gelir elde edebilirsiniz. Aynı zamanda bu kurslar sizin Fiverr ya da Upwork'teki hizmetlerinizin reklamını da yapmış olacak. Kursunuzu hazırladıktan sonra Fiverr'daki müşterilerinize bu kursu tanıtarak ek gelir sağlayabilir, Teachable'da kurs satarken bu platformda kendinizi otorite olarak konumlandırabilirsiniz. Bu sinerji size iki kat kazanç sağlar. Hem hizmet satışı yaparsınız hem de eğitim vererek ek gelir kapısı yaratırsınız. Dördüncü aşamada ise pazarlama ve içerik üretimi için en güçlü araçlardan biri olan YouTube devreye giriyor. YouTube sadece bir eğlence platformu değil, aynı zamanda devasa bir pazarlama aracı. YouTube'da oluşturacağınız içerikler sayesinde diğer tüm platformlarınıza trafik çekebilir ve izleyicilerinizi müşteriye dönüştürebilirsiniz. Nasıl mı? Fiverr'da sunduğunuz hizmetler hakkında kısa eğitim videoları hazırlayın. Örneğin, nasıl profesyonel bir logo tasarlanır ya da sosyal medya hesaplarınızı nasıl büyütürsünüz gibi videolar size izleyici kazandırırken aynı zamanda yeteneklerinizi gösterir. Videolarınızın sonunda Fiverr ya da Upwork profillerinizin bağlantılarını paylaşarak izleyicilerinizi hizmetlerinizi almaya teşvik edebilirsiniz. Aynı zamanda Etsy'de sattığınız dijital ürünlerin kullanımını gösteren videolar oluşturabilirsiniz. Örneğin, Etsy'de sattığınız bir dijital sosyal medya kitinin nasıl kullanılacağını anlattığınız bir video, bu ürünlerin satışlarını artırabilir. Teachable'da hazırladığınız kursları tanıtmak için de YouTube'u kullanabilirsiniz. Birkaç kısa eğitim videosu paylaşarak izleyicilerinizi Teachable'da sunduğunuz kapsamlı kursa yönlendirebilirsiniz. YouTube sayesinde hem geniş bir kitleye ulaşabilir hem de pasif gelir sağlayan dijital ürün ve kurslarınızın satışlarını artırabilirsiniz. Ayrıca YouTube'da belirli bir takipçi kitlesine ulaştıktan sonra YouTube reklamlarından da gelir elde etmeye başlarsınız. Yani YouTube'da içerik üreterek sadece diğer platformlarınıza müşteri çekmekle kalmaz, aynı zamanda doğrudan reklam gelirlerinden de faydalanırsınız. Böylece YouTube hem bir pazarlama aracı hem de bağımsız bir gelir kaynağı haline gelir. Bu beş platformu birlikte kullanarak adeta bir gelir ekosistemi yaratmış olacaksınız.
Fiverr ve Upwork'ten aldığınız işleri Etsy'de dijital ürünlere dönüştürüp satarken, Teachable'da eğitim kursları oluşturarak bilgi birikiminizi kazanca çevirirsiniz. YouTube ise tüm bu süreçleri pazarlayıp izleyicilerinizi müşterilere dönüştürür. Bu modelin en güçlü yanı her platformun birbirini beslemesi ve birbiriyle uyum içinde çalışmasıdır. Bir platformdaki başarınız diğerlerini de olumlu etkiler. Örneğin YouTube'da kazandığınız popülarite Fiverr ve Upwork'teki müşteri kitlenizi artırırken Etsy'deki ürün satışlarınızı da yükseltir. Teachable'da oluşturduğunuz kurslar size hem eğitimden hem de diğer hizmetlerinizden kazanç sağlar. Böylece sadece aktif işler yaparak değil, aynı zamanda pasif gelir akışları oluşturarak kazançlarınızı sürdürülebilir ve sürekli hale getirebilirsiniz. Bu modeli doğru uyguladığınızda dijital dünyada çok yönlü bir kazanç sistemi kurmuş olacaksınız. Şimdi harekete geçin ve bu platformları entegre bir şekilde kullanarak kazanç kapılarını aralayın.